Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden yeni bir videodan merhaba olsun, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
SLM. Welcome back to my channel. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden salı. Ben, annem, Azat gidiyoruz.
Salı.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Azat nereye gidiyoruz?
Azat'a soralım. Nereye gidiyoruz?
Bomba arıyor o da yerde.
<laughs> O bomba arıyor.
<laughs> Azat nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Ben söyleyebilir miyim anne?
Söyle Kadir.
Bahçeye gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben bayağıdır bahçeye gitmedim.
Saraya gidiyoruz.
Herhalde bir sene olacak biliyor musun bahçeye gitmediğim.
Ya.
Siz de herhalde bayağıdır gitmiyorsunuz.
Hı hı. Ben de geçen bir gittim ki ne gideyim yazlık her şeyim kırılmış.
Bahçenin durumu berbat. Vallahi yani ben de dedim ki anneme dün dedim akşam geceydi herhalde, dedim anne yarın gidelim bahçemizi toparlayalım.
Aynen. Dedi gidelim de hani o kırılmış çadırı falan toplayak.
Aynen. Biraz bir yani yaz için hazırlıklar arkadaşlar.
Biraz toparlayıp gelelim. Hava güzel olsaydı, sıcak güneş olsaydı mangal yapacaktık ama acayip rüzgarlı.
Mangal da başka günde inşallah ya. Sezonu başlatmak lazım.
Ya, yapmak lazım evet.
Can gidiyor.
Hadi Azat'ım sen de yerine otur gidelim.
Şu arabanın bir kirli bir göstersen anne. Cip.
Bizim arabayı görsen tüm kirden ölmüş.
Böyle ama iyi değil biliyor musun? Arabayı acı şey yapıyor.
Can götürdü yıkadı.
Çürütüyor.
Sen niye yıkamıyorsun ya?
Dün yıkadım. Dün yağmur yağdı ya geri. Geri şey oldu.
Ha. O tuz çürütüyor işte. Yine yıka bugün bari.
Tuz çürütüyor. Vallahi. Hadi gidelim anne o zaman.
Hadi gel gel oturak gel.
Dondum vallahi.
Gel koltuğuna gir gel. Gel be koltuğun burada al.
Şimdi arabayı yıkamaya geldik arkadaşlar ve şu araba 5 dakikadır burada gitmiyor. Şöyle Werkstatt'ın oradayız. Şu içerideki Audi var ya, Porsche'yle Audi'nin beraber yaptıkları bir Audi 1000 beygirin üstünde ve acayip pahalı bir şey. Jantları falan, Porsche'nin jantı falan var. Çok feci bir araba arkadaş. Yani araba hastalar falan varsa bilir illaki. Arkadaşlar biz şimdi bahçemize geldik. Şu bahçenin haline bir bakar mısınız? Vallahi her yerde bir şeyler var. Al şu yaprakları da toplarız biliyor musun? Şu yaprakları falan da toplarız.
Yapraklara gerek yok.
Yo anne var. Bahçeye girmiş mi tam yapacağız çıkacağız. <laughs> Hasan
Yapraklar toplanır mı çocuğum bu soğukta? Ben ne yapacağım biliyor musun?
şu çiçekleri de anne sen bu çiçeklere hiç bakmadın mı anne?
Saksı falan toplayacağız.
Bunlar ne olmuş?
Hadi onlar hep yeşillikle öldüler işte.
İşte bunları da hep atmak lazım. Çöp poşeti var mı?
Atmadıydım o zaman hep yeşildiler ya, onlar hep yaza doğru geri görecek.
Ana bahçemiz ne hale gelmiş, ne hale gelmiş.
Nane falan var orada. Soman.
Yazın yine sen burayı cillop gibi yaparsın herhalde.
Yazın yine bura bir cennete dönüşecek.
Bu çadıra ne olmuş?
Ay maydanozum falan da çıkmış burada. Aman hadi hadi.
Ana maydanozu ne yapacağım bu soğukta?
Alıp götürüp yeriz lan çıkmış.
Bu çam ağacını kim dikti?
Otlar da onlar can tutmuştu. <laughs>
Bu çadır bu hali nasıl geldi onu merak ettim.
Bu çadır niye böyle oldu biz de anlamadık. Fabrika hatası olabilir. Çünkü Winterfest'ti normalde kışa dayanıklı bir çadırdı.
Demek rüzgara dayanıklı değil.
Resimlerini de gönderdiler. Firma kendi şeysini kabul etti. Çünkü çadır yırtılırdı ama bunlar kırılmaması lazımdı. Kırıldı.
Ha.
Yenisini gönderiyorlar.
Ha iyi.
Hı hı.
Yazın o zaman yine çadırımız var desene.
İyi. Ama şunları falan açmamız lazım.
İyi ya. Şurada da vasatop. O zaman başlayalım anne. Ha, kayıttayız ama.
Sandalyeyi kippinet içeri götür.
Onu var ya en son Simişgil getirmişti arkadaşlar. Hatırlıyor musun? Hani mantı yapıp gelmişlerdi.
Bu sandalye bu nasıl ki? Bu küp edilmiyor ki.
Ha onu öylece getir o zaman.
İçeriye.
He o içerideydi işte, kızlar çıkardı. Öyle bıraktılar cadılar.
Ha, işte. Arkadaşlar bir şey dışarı çıkarıyorsanız mutlaka toplayın. Dur şunu. Anam. Kaç kilo la bu anne? İnsanlara yaranamadı. Ha ampul mampul düşmüş buraya ha.
Onları alalım. Ha şunu.
Ha plastik bu.
He o bir şey olmuyor. Bunları geri topluyor yazın öbür çadıra topluyor. Şuraya bağlamıştım ya.
Hava da soğumuş ha anne.
Çabuk yapmamız lazım.
Son. Sonları koparıyor mu?
Yok koparmıyorum, çıkartıyorum. Şu şeyle bağladıydım ya.
Ha şu kablo.
Ve kablo şeysi.
Başka yok mu benim?
Şey, makas var şurada.
Nerede?
Şu su şeysinin üzerinde.
Şu şey ne?
Su bidonunun üstünde.
Şunu mu diyor?
Makas makas.
Bıçak var burada. <laughs> Gibi ki aslında. Hani su bidonu ne?
Hadi şu orada su bidonu var ya, bu çocuklar hiçbir şey anlamıyor.
Ha şurada desene su bidonu.
Su bidonu diyorum ya yavrum. Bunlar yazdık.
Bakalım burada var mı?
Aman düştü bir tane.
Burada yok.
Nereye gitti?
Bir tarafa bakalım.
Bir tane düştü hadi.
Allah <laughs> kırdım.
O düşenleri alırız şimdi.
Şöyle. Anne vallahi her yerde bağlamışsın bundan ha.
İşte öyle, yoksa tutmuyor. Heh.
Seni ne kadar sevdim, ölene kadar aşkım.
Azat'ım üşürse söyle.
Acıyor içim şimdi, yüreğimi sızlattı.
Elin üşümüyor mu? Hadi diyor eli üşümüyor.
O gece dolunaydı.
Doğru mu söylüyor acaba?
Hani şarkı söylüyor, nasıl sesin?
Valla berbat.
Tamam anne, anladım.
Evet. <laughs> Benim sesimden berbat Kadir ya.
Anladım anne.
Sen çıkardın mı oradakilerini?
Allah şurada elime birkaç tane geldi mi? Bu kabloyu kim böyle bağlamış ki buraya?
Ha ben. Ha buradan atlamam gerek. Şunlar hep içeriye gidecek.
Bir saniye.
Anne.
Hey.
Kapıyı aç.
Hangi kapıyı?
Şu.
Dur anne aç.
Kapıyı diyor.
Hangisini?
Orada da oyuncak.
Gel gel şu eldivenleri tak, ellerin üşümesin.
Anne bu zor. Bunu kim bağlamış böyle?
Orada da oyuncaklar var.
Bilmiyorum ki.
Orada.
Hadi onu böyle o ipini kesersen o çıkar oradan.
Ha dur çözdüm çözdüm.
Ha. Aç elini geçir, elini geçir. Elini geçir, elini çabuk soğuk.
Anne.
Ne?
Anne sen bunları bir daha kullanmayacaksın mı, ipini kestin?
Kullanacağım. O ipi değil. Dur sen yanlışını kesersin. Dur.
Yok yok, doğru doğru. Ha, çıkardım.
O ne?
Ellerim üşümüyor.
Bunlar çalışıyor muydu anne?
Tabii çalışıyor güneş enerjisinde.
Ne şuraya indireyim?
Buralar hep taş olacak işte, hep çamur oluyor.
Bu ne elime lazım değil ya.
Ver onu bana. İçeri indireceğim. Şuraya torbaya koy.
Elime lazım değil bana.
Anam.
Neyi verdin?
Lazım.
Anam anam.
Al şunları tak Kadir. Ada takmıyor.
Canım anam.
Al al.
Yok yok, ben eldivenle çalışmak istemem.
Soğuk soğuk çocuğum.
Anne eldivenler daha çok üşütüyor.
Yo iyi. O gün eldivenini de indirdiğine hiç duymadım ya.
Vallahi. Çadırın şeyini çıkarıyoruz değil mi?
Böylece çöpe götürüp atacağız da.
Giyeyim mi?
Sen bunu biraz depiklersin al. <laughs>
Bunlar çökek de bunlar çünkü ayrı çöpte ayırmamız lazım.
Şu üstündekini al işte çadırı.
Anne giyeyim mi? Annesine giyeyim onun.
Bilmiyorum Azat'ım.
Giyeyim mi?
Gir gir gir.
Ama
Ah. Bu niye böyle yırtıldı?
anne ben mutfaktan evde yemek çekiyorum. Benim bahçede ne işim var ya?
Hep sıcak ocak olmayacak değil mi? Biraz da
Bu mu dayanıklı?
yalana bak işte.
Tuttuğum yırtılıyor ha.
Yalan atıyorlar.
Ay yosun mosun tutmuş anne, bu ne?
Ama bir dahaki sefere ne kadar da desek ki kışa dayanıklı, rüzgara dayanıklı, kesinlikle dışarıda bırakmayacağım.
Allah.
Kış bitti mi, sezon kapandı mı hemen toplayacağım yaz biterse. Hadi.
Anne bu.
Hadi otur ya, açılma yeri var çocuğum ya.
Ay yeşil meşil olmuş bu.
O kadar cahil olma yavrum.
Ama bir tanesini ben açtım bile.
Anne çekil.
Hey, çekildim.
Çekiyor. Çek.
Başka nerede kaldı ki?
Burada da var. Burada da var.
Ha.
Ah.
Vallahi.
Çöp poşeti getirmişti bak hadi.
Bu çadır firmayı alıp götürmüyor mu? Abi çadır alıp götürmüyorlar.
He? Dur bekle.
Ha oraya. Arkadaşlar çok zor iş.
Ne? Sen çekil oraya.
Olur abi.
Ne?
Anne.
Anne şu ne?
Aa, o tanık ya.
Benim ki.
Ne diyorsun? Kim getirmiş lan?
Ha.
Şöyle. Çöp poşeti nerede?
Aa şu orada getirdim sepeti.
Ha şurada.
Ha orada he. Şuradan içine içeri.
Bu sığar mı onun içine?
Sıra sıra basın çok şey zaten. Çıkar sen de doldurun.
Al al.
Ne oldu?
Ne? Bu arada arkadaşlar biraz üstüm başımız dağınık olabilir çünkü çalışıyoruz.
Bilmiyorsak ne oğlum?
E biz bunu ne yapıyoruz şimdi?
Bunu dertlikle çiğne. <laughs> İyice küçült.
Nasıl?
Kırılmış ya zaten. Şöyle bir ortaya alalım. Kaldır bir. Kaldır kaldır kaldır.
Allah kahretsin, hep kesildi bana.
Hey, şeyimi kırdım, masamı yırttım.
Allah!
Allah Allah Allah! Dur çocuğum dur. Kendi şeyimi yırttım.
Anne o bacağını alın.
Baş.
Bu ne biçim metal anne?
İşte baksana o hiç metallıkta bir hal var mı? O yüzden garanti veriyorlar.
Metal ama plastik metal.
Oya demir mi?
Şu mu demir?
Nasıl demirse?
Makas düşmüş. Anne makas düşmüş.
İyi, elim kirlendi.
Baksana.
Değil mi?
Ne?
Makas düşmüş.
Dur ucuz.
Makas düşmüş.
Eve giyeceğiz.
Sen bunu niye eziyorsun ki anne, anlamadım.
Arabaya nasıl girsin yavrum?
Ya bu çöpe nereye, hangi çöpe atacağız?
Şunu şöyle kapat. Gördün mü?
Anne, anne, anne parmağım.
Ayağını çek.
Anne çıkmıyor. Dur ben sana tutayım üstüne.
Ez şimdi. Ez ez ez. Tamam. Süper. Şunun içine atsana bunu.
Ne?
Oraya koysana oranı.
Şunun içine.
Ya da şuraya koy da toplansın.
Ne anne? Ha öyle.
İşi bakıyorlar.
Evet, şimdi masamızı kapatalım.
Şu yerde bir sürü çöp falan var.
Onları bir süpürgeyle şuraya atalım.
Çöpümüz nerede çöpümüz? Ha bak şu toplarımız anne, kaybetme bunları.
Şey. Aa şunu kapat içeri götür Kadir.
Ne?
O kapanıyor.
Anne kaç diyorsun, önümde yere atsın anlamadım.
Kaç kaç kaç.
Ne yere içeri
Aa o şey.
Şunu mu?
Onu kapat içeri. Ay bak şuradan plastik. Öyle.
Ha.
Ben yetim anne.
Hey.
Yetim ama.
Kafayı vuracağım.
Hey. Devam içeri bırak.
Kafayı vuracağım. Anne var ya yer açıldı ha. Yaz geleydi şu ortada benim yine mangalımı yakaydı.
Ya.
Kepçe.
Arkadaşlar bu sene klima yüzünden havalar biraz değişik olduğu için sezonu erken açabiliriz. Mangal sezonunu.
Yani yağmur olmadığı sürece. Heh, bak.
Sezon erken açılabilir.
Bu da böyle kapanıyor.
Allah küfür.
Allah.
Bu ne ya?
Ya bismillah. Onları süpürgeyle alacağım. Hadi şunu şöyle içeri götüreyim. Bunu yanlış kapattım da.
Dur süpüreyim annesi. Geldim gülüm gülüm senin için.
Bunu biraz yanlış kapatmış olabilirim Kadir.
Seni ne kadar sevdim, ölene kadar aşkım. Acıyor içim şimdi, yüreğim ısız.
Bu niye böyle oldu Kadir?
Ne anne?
Yanlış kapatmış olabilirim bunu.
Ben de temizliğe vurdum kendimi anne ya.
Heh, şunu da içeri alalım.
Kepçe diyor.
Anne içinde benim tam temizlikçi çıkarmış ha. Gel lan buraya gel. Vallahi yerde bir sürü tamir aleti var. Bunlar değil. Ha bunlar şeyde.
Oo, Kadir aferin.
Anne benim dokuzun aşağıdayım.
Anne sen diyorsun ya yapraklar süpürülmez.
Yani gerek yok, onu demek istiyorum.
Ha da yaprak kim gelip çağırayım melekleri mi alıp gidiyor?
Buradan aşağıya çıkamıyorsun.
Abo, çabuk atman gerekiyor. Bunlar da burada dursun.
İlla ben çünkü devletiye sokaktaki sonbahardaki şey.
Yaprak.
Aynen. Hazan nedir he? Sen biliyor musun hazan ne demek?
Hasan değil.
İşte ne demek?
Hasan işte sonbahar.
Aa sen biliyorsun çünkü ben sana söyledim bunu kesin.
Ne zaman söylemiştim?
Anne, anne. Söylemiştim herhalde.
Bunlar dursun hadi, bunlar şey olacak yazın hep geri yeşerecek.
Şey yok mu? Kürek.
Kürek.
Şu şalfıl.
Aa var, Azad'ın küreye başladı.
Ben alıp çöpe basaydım.
Benim kıyım.
Azad'ın minyası da kalmış.
Benim.
Seninki yazın bunlar hep yıkanacak. İşte abi temizlesin o.
Dur temizleyeyim geri getireceğim sana.
Böyle alıp şu çöpe mi basıyorsun?
He, o çöpü açtım Kadir.
Lan o ne?
Şuna bakalım.
Bahçe işi çok pis ya.
Pis de. Güzel de Kadir.
Artık tek yazın geleceğim bahçeye.
Yazın çok güzel değil mi?
Yazın geleceğim bahçeye ki.
Yazın kim istemez?
Hele bir yaz ola şen ola anne.
Her taraf çiçek. Her taraf yeşillik.
Bu sene pek tadını alamadım çünkü hep bahçeye geldiğimizde yemek yaptıktan sonra askere gidiyordum ben.
He. O koymuşlar ya.
Böyle yavaş yavaş arkadaşlar, hiç strese gerek yok.
Aynen.
Tüm gün evdeyiz zaten.
Ne
Relax. Relax yani hiç. Sıfır sıkıntı, sıfır stres.
Şunları da içeri.
Bu arada hani bu kazağımı da bayağıdır giymiyordum. Bahane oldu giyeyim dedim. Çünkü bayağı eski ya bu.
Şunu buraya koyayım da. Şu torbayı da içeri gidecek.
Arkadaşlar mükemmel Nike'dan bir elbiseler sipariş etmişim var ya. Çok feci çok.
Çok güzellerdi gerçek.
Ama iki tanesini geri gönderiyoruz çünkü birisinin boyu kısaydı, birisinin ceket kısaydı. Ama daha 5 parça falan 4 parça falan gelecek.
Buraya koyak. Neyse.
Söyler misin? Hazar nedir? Yaprak düşene göre. Böyle profesör bahçıvanlar izleyen görürse bunlar çalıştığımı gidip eğlenirler. Ne olur yapmayın.
Yeah. Derler, o nasıl zeki çocuk. Şunu buraya indir. Zaten
Oo şuraya. Oraya ben bir süpürge.
Kadir'in koruması var. Bize bir şey olmaz mı?
Şuraya ben bir süpürge. Muz. Daha güzel süpürgemiz yok mu?
Hı?
Anne. Daha böyle sert yok mu?
Almak lazım. Mesela fırçalar var da gerek yok ki o kadar uğraşma.
Ben uğraşıyorum. Severim uğraşmayı.
Şey olur çünkü zaten hep geri yaprak mı?
Hani sonbahar bitti. Nerede? Yaprak mı var? Hani baksana kurban olayım, yaprak mı kalmış?
He, kalmamış.
Nereden gelecek daha?
Toslamayı haklısın yine. Yaprak maprak kalmamış Kadir Usta. Şöyle şoranın üstüne sıyır. Oradan alırız hepsini.
Yok anne. O zaman kendimize çok iş yaparız.
Oğlum sonra o filtre birlikte toplarız yerden.
Aha çok mantıklı. Git.
<laughs>
Ama sonra dediğin senin ne zaman? Kaç ay sonra mı?
Yani 4. ayda falan hani böyle bahçenin suyu falan açılıyor ya o zaman. Bir su açılsın. O zaman gel bahçeyi falan belleyeceğiz. Hadi.
Ne yapacağız?
Bahçe bellenecek.
O ne?
Böyle işte belleyeceğim toprağını geri ıslatacaksın. Tamam Azad'ım.
Anne baksana.
Belim koptu anne, bu ne ya?
Kamyondan çıktı.
Evet. Ay ay ay. Tamam mı Azad'ım?
Anne.
Şunları atmıyoruz mu?
Onlar dursun yazın ben şey biyoton neye atacağım hep.
Ha.
Yeni çiçekler bunlar hep yeniden çıkacak Kadir.
Nasıl çıkar anne, yeme beni.
Yeşillik bak çıkmış bile.
Nasıl çıkacak anne, ölmüş.
O çünkü kroyta onlar bitki Kadir şeyler.
Ölmüş ölmüş.
Ölmemiş bak nane falan hep yeniden çıkıyor. Bunların ucundan abi o çıkıyor geri oğlum. Sen anlamazsın çocuğum. Bak bunları böyle kesiyor o geri yeşeriyor. Bak yeşermeye başlamış bile bazıları.
Ha. Sen bahçıvan mısın ne demek?
Kadir o kadar mı?
Eskilerin çiçekçisi. Vallahi bilmeyen varsa annem eski çiçekçide çalışıyordu.
Ama hep unutmuşum. Bütün çiçeklerin ismini ezbere bilirdim. Şeylerini bilirdim.
Florist, florist.
Beslenme şekillerini, her şeyini. Ama işte
İşte hayat arkadaşlar, ne getireceğini bilemeyiz.
insan unutuyor.
Bilemeyiz, bilemeyiz. What can I do sometimes?
Ya. Bak nane çıkmış biraz olsun.
<laughs> Kaplumbağa ne?
O şey, kaplumbağa değil o, kurbağa.
Ha kurbağa.
Prens, prens o, kral.
Ana.
Onu Ayfer getirdi bize. Bence yeter bu kadar az Kadir.
O şeyi öpen mi yoksa prensesi öpen mi?
Hep prensesi öpüyor kalkıyor ya.
Aa.
O can beni öptü uyandım bahçede. <laughs>
Anne. Ona su lazım.
Ona su mu lazım? Bahçıvan abarttı.
Bu taşlar da kötü biliyor musun? Bunları aslında bir temizlemek lazım taşları.
He? Hangiler?
Taşları.
Hep yıkanacak yazın işte. Ondan sonra burada böyle komple taş olacak.
Ha.
O zaman hiç bu çamur olmuyor.
Evet, çok mantıklı anne.
Bak taşlarımız burada.
Anladım.
Gösteriyor, gördüler mi?
Ne göster?
Bak şu sepetimizi de içeri koy. Öbür küçük sepet.
Sen bunları niye getirdin anlamadım.
Bunlar bahçenin eşyaları yıkandıydı. Hey.
Şimdi şurayı görüyorsunuz. Zaten önce de görmüşsünüzdür. Böyle biraz işte çadır yaptık. Şurayı biraz süpürdük. Şunlar işte dedi annem yazın şu taşlar şuraya geliyormuş. Şu yeri de yazın süpürürüz dedi. Bana kalsa şimdi yapardım arkadaşlar. Çok modumdaydım. Şunlar da çıkacakmış şu aşağıdakiler. Nasıl çıkacaksa ölmüş bitkidir göstereyim hatta. Annem diyor çıkacak diyor şunlar. Şu ikisi ama çıkıyor harbiden ha. Annem de yalan yokmuş. Ama şunları herhalde çöpe atacak benim bildiğim kadarıyla. Vallahi bahçenin durumu da bu. Bakın şimdi görün, bir de bir yazın görün, böyle bir 5 aya falan bir görün nasıl güzel çıkıyor ya da 4 ay, 3 ay.
Neyse bizim işimiz de o zaman bitti. Annem de burada içeride ve eve doğru gidiyor. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Zaten önce de görmüşsünüzdür. Böyle biraz işte çadır yaptık. Şurayı biraz süpürdük. Şunlar işte dedi annem yazın şu taşlar şuraya geliyormuş. Şu yeri de yazın süpürürüz dedi. Bana kalsa şimdi yapardım arkadaşlar. Çok modumdaydım. Şunlar da çıkacakmış şu aşağıdakiler. Nasıl çıkacaksa ölmüş bitkidir göstereyim hatta. Annem diyor çıkacak diyor şunlar. Şu ikisi ama çıkıyor harbiden ha. Annemin de yalan yokmuş. Ama şunları herhalde çöpe atacak benim bildiğim kadarıyla. Vallahi bahçenin durumu da bu. Bakın şimdi görün, bir de bir yazın görün, böyle bir 5 aya falan bir görün nasıl güzel çıkıyor ya da 4 ay, 3 ay. Neyse bizim işimiz de o zaman bitti. Annem de burada içeride ve eve doğru gidiyor.